Biraz da güzel haberler. 3 Anadolu Lisesi öğrencisi ve NASA'da çalışan bir bilim insanı. Onları İstanbul'da bir araya getiren Twitter'dan yazılan mektuplar oldu. Bakın o anlarda neler yaşandı. 3 genç kızın hem mutlu hem de heyecanlı anlarına CNN Türk muhabiri Pınar Çıtak ve kameraman Bülent Erkahyalar tanıklık etti.
Üç genç kız ve NASA'da çalışan bir bilim insanı. Onları buluşturan hayaller ve hayalleri gerçekleştirmek için atılan adımlarla yazılan mektuplar oldu.
Onlarla tanışmamıza vesile olan şey Twitter'da şans eseri başlayan bir etkinlik oldu. Ortaokul öğrencisinin işte NASA'da ben de çalışmak istiyorum, nasıl çalışabilirim, işte bana kimse yardımcı olmuyor şeklinde bir mektubu Twitter'da gezerken o sırada işte tanıdık birisi vasıtasıyla beni buldular. Ve bu vesileyle de bu arkadaşlarla tanıştım.
Doktor Umut Yıldız, NASA'da çalışan 17 bin kişiden biri. Birçok gencin hayalini kendi hayatında gerçeğe dönüştürmeyi başarmış ve yıllar önce NASA'da astrofizikçi olarak çalışmaya başlamış.
Benim çalıştığım merkezde yaklaşık olarak 6 Türk'üz. Orada da 5000 kişi çalışıyor. Amerika'nın araçlarıyla iletişim kurmakla görevlendirildim.
NASA'da çalışmak nasıl bir duygu?
NASA'da çalışmak çok iyi bir duygu. Teknolojinin ve bilimin gerçekten sınırında geziyoruz orada.
O da hayalleri için adım atan gençlerle bir araya geldiği için çok mutlu.
Hayalleri olan insanları görmek beni gerçekten mutlu ediyor.
Özyeğin Üniversitesi'nin katkılarıyla Berfin Mardin'den, Ecem Konya Beyşehir'den ve Çiğdem Mersin'den İstanbul'a geldi. Hepsi de Anadolu Lisesi'nde okuyor. Hayallerini gerçeğe dönüştürmenin mutluluğuysa yüzlerinden okunuyor. Onlar ilk hayallerini gerçekleştirdiler. NASA'da çalışan Türk Umut Yıldız'la tanıştılar. Ancak gelecek için de farklı hayalleri var.
Ben mektubumda astrobiyolog olmak istediğimi yazmıştım. Çünkü biyolojik açıdan keşfedebileceğimiz bir sürü şey var.
Asıl amacım ve nefes almamın tek nedeni Mars'a giden ilk Türk olabilmektir.
Ben mektubumda hedefimin astronot, astrofizikçi olmak istediğimi ve asıl amacımın Mars'a giden ilk Türk olmak istediğimi yazmıştım.
Doktor Umut Yıldız hem onları dinledi hem de onlara tavsiyeler verdi. Berfin, Çiğdem ve Ecem Yıldız'ın verdiği konferansı da izledi. Ardından da geleceğin umut vadeden bilim insanı adayları olarak şehirlerine döndüler.